Yeni yaptığımız nakışlı mevlüt örtülerini sizlere göstereceğim. Bakın nakış uçlar boydan boya el işi iğne oyasıdır. Her renk her çeşit var. Bu çok güzel bir model. Aynı zamanda üç kenarlı olanlar var. Şimdi size onları da göstereceğim. Bakın bu morlu krem bir örtü. Her örtünün takımı olabilecek seccadesi, mevlüt örtüsü, tülbenti, patiği, e, diğer çeyizlik, havlusu, her şeyi var. Her bir renkten bohçalar hazırlayabiliriz. Bakın karanfil desenli, pudra renk çok beğenilen, gerçekten çok güzel el işçiliği. Ürünlerimizin tamamı el işi. Bazen soruyorsunuz bunlar el mi makine mi diye. Hiç sormanıza gerek yok. Hangisini gördüyseniz el işi iğne oyasıdır. Bakın bunlar yan kaya modelleri. Gerçekten hepsi birbirinden güzel. İşçiliğine lütfen dikkat edin. Şimdi size üç kenarlı olanları da göstereceğim. Üç kenarlı olan mevlüt örtüleri bunlar. Gördüğünüz gibi üç kenarı el işi iğne oyası yapılmıştır. Aynı zamanda nakışlı. Yurt içine, yurt dışına, dünyanın her yerine kargomuz var. Bakın grilisi, gri bir seccade takımıyla muhteşem uyumlu. Zaten ürünlerimizi ona göre hazırlıyoruz. Bakın üç kenar mavi bir seccadeyle, mavi bir havluyla, mavi bir patik. Her şeyi birebir uyumlu. Şunun güzelliğine bakın. Grisi, pudra rengi, başka bir pudrası, yıldız çiçeği, siyahlar. Şöyle tekrar önden koymaya başlayayım. Bakın çok güzel bir küf yeşili. Sürekli sorulan. Buyurun kırmızıya, ister kınanızda kullanın, ister mevlüdünüzde, ister normal günlerde. Kim nasıl isterse. Çok tatlı bir pembeyle yapılmış krem örtü. Bakın yine çok beğenilen desenlerimizden birisi. Toz pembe. Özellikle gençler için çok beğeniliyor. Hatim yapanlar için, kursa gidenler için hediyeler alınıyor. İster çeyizinize, ister kullanmak için. Yani hava karardığı için şu anda biraz da zor görülüyor ama gerçekten hepsi birbirinden güzel, ışıltılı, canlı. Bunlar gold seccadelerle çok güzel takım yapıyorum. Sayfamda fotoğraflarını da görebilirsiniz. Tamamı el işi. Dediğim gibi yurt içi, yurt dışı, tüm Avrupa'ya, Amerika'ya, her yere, dünyanın neresindeyseniz fark etmez. Her yere kargom var. Bakın muhteşem bir pudra desen, ne kadar şık. Çok güzel. Bunların nakışlarını da kendimiz yapıyoruz. Aynı zamanda hepsi nakışlı örtü.
Taş renginde çok güzel bir kumaş. Renkli isteyenler için mavili, pembeli. İster kıyafetinize uydurun, ister çeyiz renginize, bordo sevenler için. Siyahın güzelliğinden vazgeçemeyenler için. Tamamı el işi iğne oyasıdır. Gördüğünüz gibi nakışlılar gerçekten çabuk tükeniyor. Sürekli soruyorsunuz bu var mı, bu var mı? İşte şimdi olanları size gösteriyorum. Tam hazırladım ama fotoğraf çekememiştim. Şimdi size gösteriyorum. Bu şekilde sipariş verebilirsiniz. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Seccadelerle, tesbihlerle, tülbentlerle, havlularla siz hangi parçaları istiyorsanız onlarla takım yapabiliriz.